Nesne tabanlı PHP dersimizin bu dersinde arkadaşlar güncelleme işlemini yapacağız. Şimdi şöyle yapalım. Şurayı kapatalım. İhtiyacımız yok. Kullanıcı sayfasına. Öncelikle indeks sayfamıza linkimizi ekleyelim isterseniz. Şöyle ihtiyacımız olmayanları kapatalım. Kullanıcıyı kullanacağız. Evet. Güncelle sayfasına ya da güncelle sayfasından direkt başlayalım. Güncelle sayfasında ihtiyacımız olan ilk şey arkadaşlar bir form. Aslında formu daha önceden kendim oluşturabilirdim ama hadi sizle birlikte oluşturalım. Form diyelim. Action, form action, metot, post, post metodu kullanacağız. Ondan sonra bir div ekleyelim şuraya. Div. Evet, divime bir class vereyim. Alan diyeyim. Tabii ki herhangi bir CSS uygulamayacağız. Siz isterseniz uygularsınız. Evet, label diyelim. Bir label oluşturuyoruz. Label for. Ne için yapacağız bunu? İsim. Kullanıcının ismini güncelleyeceğim ben sadece. Zaten hepsi aynı. Siz isterseniz daha fazla güncellersiniz. Zaten yeterince fonksiyon yazdık. Hatta şu label'ı şöyle aşağıya değil de yukarıya alabilirim. Sadece şuraya bir isim yazacağım, o kadar. Ardından arkadaşlar bir buton koyalım. Text field koyalım. Şöyle yapalım. Yine input type text name isim isim, bir de id id, o da isim. Başka ne yapabiliriz? Value. Tabii ki kullanıcının ismini de gösterelim şurada. Evet, şöyle PHP yazsam çıkacak mı? Çıkmadı. Evet, elle yazalım. PHP. Şurada filtre echo'latmadık. Echo filtrele filtrele filtrele. Güzel. Kullanıcı veri isim diyeceğiz buraya tabii ki. Ama henüz kullanıcı neyi oluşturmadık? Kullanıcımızı oluşturmadık arkadaşlar. Tamamdır. Burası böyle kalsın. Kullanıcı veri isim. Kullanıcının ismini göstereceğiz burada. Butonlarımızı koyalım. Aynen, butonlarımızı koyalım. Input type submit, input type submit, value'sunu verelim. Güncelle diyelim. Güncelle. Evet, bir de input type hidden hidden name token value PHP PHP, şuraya echo Token oluşturalım. Token oluştur diyelim. Token'ımızı biliyorsunuz arkadaşlar. Evet, yanlış yazdık. Güvenlik için ne oluşturuyorduk? Token oluşturuyorduk. Token'ımızı oluşturduk. Şimdi şöyle yapalım. Yukarıda PHP kodlamamız olacak. Burada ne yapacağız arkadaşlar? Tabii ki öncelikle bir init file'imizi şöyle index sayfamızdan init file'imizi koyalım. Hazır index sayfamıza gelmişken de bir link ekleyelim şuraya. Çıkışın üstüne bir güncelleme ekleyelim. Tam şöyle şuraya bir de güncelle.php güncelle.php, şuraya da ne diyebiliriz? Ayrıntılar, detaylar, profil detayları diyelim. Detayları güncelle, detayları değiştir. Değiştir diyebiliriz. Ya da profil ayarları falan istediğinizi diyebilirsiniz. Ben böyle bırakayım da siz istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Tekrar gelelim güncelleye. Şimdi şöyle yapacağız. Öncelikle kullanıcımızı oluşturalım. Şurada kullanıyoruz çünkü kullanıcı new kullanıcı new kullanıcı. Güzel. Ardından arkadaşlar şöyle yapacağız. If diyeceğiz. If nasıl yapalım? If kullanıcı giriş yaptı. Giriş yaptı. Kullanıcı giriş yaptıysa eğer, kullanıcı giriş yaptıysa şöyle yapacağız. Yönlendir. Yönlendir sayfamız vardı biliyorsunuz burada. Pardon, giriş yapmadıysa, kullanıcı giriş yapmadıysa yönlendireceğiz. Nereye? Ana sayfaya. Bu sayfayı sadece giriş yapanlar görebilecek ama yönlendir sayfamız vardı burada, tamam. Yönlendir iki nokta yön fonksiyonumuz vardı biliyorsunuz. Index.php sayfasına yönlendireceğiz. Ardından giriş yaptıysa da tabii ki if diyeceğiz. Öncelikle bir input var mı ona bakalım. Input varsa diye bir fonksiyonumuz vardı biliyorsunuz. Buradan inputlarımızı çağıracağız. Ardından if token control yapacağız arkadaşlar. Şurada token oluştu mu diye token control yapacağız. Şöyle yapacağız. Input get. Arkadaşlar dediğim gibi derslerde hata alıyor olabilirsiniz. Derslerde hata almanızın sebebi genelde PHP ayarlarınızdandır. Hosting'i domain ile hosting'den almanızı tavsiye ederim. Domain ile hosting.com'dan almanızı tavsiye ederim. Çünkü burada ayarlı. Ben şu an oranın hostingini kullanıyorum. İstediğiniz şuradan ekonomik paket ideal arkadaşlar. İsterseniz güzel bir projeniz varsa profesyonel de alabilirsiniz. Evet. Neyse, devam edelim. Şimdi input get dedik. Ne get? Token'ımız geldiyse şimdilik bir tamam yapalım. Echo tamam. Güncelleme işlemini yapmıyoruz henüz. Echo tamam. Şimdi gönderiyorum hemen. Evet, şuradan name'i göndermem lazım. Güncelle PHP'mi. Bir de index sayfamı.
Evet, üzerine yaz diyoruz. Bir de indeksi göndereyim. Gönderdim. Şimdi bakalım ana sayfamıza. Evet. Detayları değiştir. Tıkladım. Evet. Görmüş olduğunuz gibi şöyle bir buton geldi. İçerisinde ismim yazıyor. Güncelleye tıkladım. Evet, hata verdi. Input get değil, input getir orası olacak. Evet. Input getir. Evet. Token'ımız oluşuyor mu oluşmuyor mu ona bakıyoruz. Evet. Hala input get değiştirdim ama güncelle. Yanlış şey attım herhalde. Aynen, güncelle atacaktım. İndeksi atmışım. Evet. Tamam aldık. Demek ki token'ımız oluşuyor. Devam edelim. Token oluştuğuna göre şimdi güncelleme işlemine başlayabiliriz. Öncelikle onaylama bölümünü gerçekleştirelim. Bilgiler doğru mu? Hata var mı? Kullanıcı boş bıraktı mı bilgileri falan bir falan filan. Bunu daha önceden yaptık. Şimdi onaylama diyorum. Eşittir. Onaylamayı, onaylama ne yapıyorduk arkadaşlar burada? Kontrol. Böyle bir fonksiyonumuz vardı. Bunu biliyorsunuz. Bu kontrol bölümünde neye ihtiyacımız var? Bir post metodu gönderiyoruz. İkincisi de array. Şimdi şöyle yapacağız. Array'imizde isim, isim, array diyoruz. İsim array. Zorunlu. Bir dakika. Aynen isim array'ini kullanacağız. İsim array'imizde nelere ihtiyacımız var? Tamam. Bir tek ismi kullanalım. Şuradaki virgülü sileyim ben. Sadece evet, ismi kullanalım. Nerede vardı bizim öyle şeyimiz? Üye oldu. Ha, tamam, üye oldu. Dur bir bakayım arkadaşlar. Kullanıcı adı. Evet. Kullanıcı adı array'imiz. Şifre. Tamam. Şöyle yapalım. İsim diyelim. Evet. İsim array'imiz neredeydi ya? Aynen, bakın buradaki şunu kopyalayayım şuradan. Evet, tamam. Uğraşmayayım yazmakla. Zaten hatırlayamadım neler vardı. Zorunlu. Max. Evet. Tamam. Şöyle şunlar vardı. Bir göndereyim bakayım şunu. Şurayı da düzenleyelim bir arkadaşlar isterseniz. Tamamdır. Mesela gönder güncelleyi. Evet. Şimdi bir boş göndereyim. Evet. Syntax error 16'da. Hemen bakalım. 16. Burası. Evet. Niye böyle oldu? Şu sonda virgül olmayacak. Evet. Gönder. Evet. Şimdi güncelle atamadım. İndeksi mi attım? Yok, güncelle attım. Evet. Hala syntax error veriyor. 16'da. Bu nerenin?
Evet, onaylama. Tamam, buranın evet, şurada hata veriyor. Niye hata verdi? Şurada evet, şu buranın değil, buranın olması gerekiyor. Yani bir tane daha şuraya şundan koyacağız. Tamam, şimdi oldu. Gönderelim hemen. Güncelle. Evet, yenileyelim. Tamamdır. Bir boş string göndermeye çalışayım. Evet. Hata mesela 2 yazayım. Gerçi güncelleme işlemini yapmıyorum şu anda. Ha tamam, hatalarımızı şey yapmıyoruz. Hemen şurada şöyle yapalım. Tamam, hata bölümümüz geldi. Şimdi ne yapacağız burada arkadaşlar? Şöyle yapacağız. Hemen şuranın altında if else uygulayacağız. Diyeceğiz ki onaylama tamamsa, hata yoksa burada güncelleyeceğiz. Varsa da ekrana ne yapacağız? Hata verdirteceğiz. Nasıl hata verdirtiyorduk arkadaşlar? Onaylama diyorduk. Burada da hata diyorduk. Bildiğiniz üzere ama şuraya şöyle yapıyorduk, hatalar. Evet. Hatalar array'imizden die diyorduk. Ama try catch yapmayalım. Echo hata diyelim. Yani daha kısa olur. Echo dolar işareti hata. Şuradan da break atlatalım. Break, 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 break. Tamamdır. Şimdi şöyle yapalım. Try catch uygulayalım. Try catch. Catch. Try catch. Tamamdır. Die. Şurada da şöyle yapalım. Dolar işareti E get message message dolar işareti E get message. Şöyle yapalım. Try catch. Catch'in şurada bilgilerini koymadık. Şöyle şuradan exception yapalım. Exception. Evet diyelim. Tamamdır. Şimdi burada güncelleme işlemini yapacağız. Tabii ki aha, aynen öyle yapalım. Güncelleme işlemini burada yapacağız. Şimdi bir bakalım hata verdirtiyor muyuz? Güncelleyi tekrar atalım. Şimdi bir boş gönderdiğimde bakalım herhangi bir şey oluyor mu? Yani boş göndermiyorum aslında ama şöyle anam. Şöyle mesela string'i silsem. Evet, görmüş olduğunuz gibi isim zorunlu alandır diyor. Tamam, hata verdirtiyoruz. Devam edelim. Şimdi şurada güncelleme işlemini yapacağız. Kullanıcı diyeceğiz. Kullanıcı güncelle, güncelle, kullanıcı güncelle. Şöyle yapalım. Ne göndereceğiz burada? Kullanıcının ID'sini gönderelim mi? Yok, ID'yi aslında çekebiliriz. Zaten kullanıcı giriş yapmak zorunda olduğu için. Aynen, ID'yi göndermeyelim. Güncelle diye bir fonksiyon oluşturacağız. Kullanıcı bölümünde. Nereye güncelleyeceğiz? İsmi güncelleyeceğiz. İsmin değerini nasıl göndereceğiz? Input getir. Şurada tanımladığımız isimden, isim input'undan göndereceğiz. Şöyle isim input'undan göndereceğiz. Evet. İsim input'undan göndereceğiz. Şöyle yapalım.
İsim input'undan göndereceğiz. Ardından da güncelleme işlemi tamamsa şöyle yapalım. Session 2 nokta flush session flush uygulayalım. Ana sayfa diye bir array oluştursun. Ana sayfa diye bir array oluşsun. Ana sayfaya gönderelim arkadaşlar. Güncelleme işlemi tamamlandıysa bilgileriniz başarı ile güncellendi diyelim. Güncellendi. Güncellenmiştir. Size kalmış. Ardından da yönlendirelim ana sayfaya. Yönlendir. Yön. Evet, şöyle index.php. Tamam. Index.php. Aslında index sayfa indekse yönlendirelim ya, aynen. Siz istediğiniz yere yönlendirirsiniz. Şimdi kullanıcı bölümüne gelelim de şu güncelleme fonksiyonunu oluşturalım arkadaşlar. Güncelleme fonksiyonunda ne dedik? Şey göndermeyeceğiz. Oluşturun üstüne şuraya oluşturalım. ID göndermeyeceğiz. Public ID'yi buradan çekeceğiz. Public function diyelim. Güncelle. Güncelle. Pardon. Şöyle güncelle. Ne yapacağız burada arkadaşlar? Alanlar array virgül id null, id null, tamamdır. If id, belki id gelmiş olabilir. Pardon, id'yi parametreyle göndermiş olabiliriz. Veyahut da id session'ı falan kaydetmişsek diye şöyle yapalım. ID gelmediyse ve this giriş yaptı diye bir fonksiyonumuz vardı bizim arkadaşlar. Hatırlıyorsanız öyle olması lazım. Giriş yaptı. Yani giriş yaptıysa kullanıcı, giriş yaptıysa ID'sini verelim buradan. Kendimiz ID'sini atayalım. ID değişkenimiz eşittir. Ne olacak ID değişkenimiz? This veri ID. Evet, ID'yi çektik. Kişinin ID'sini çektik. Gördüğünüz gibi çok kolay arkadaşlar aslında. Hiç zor bir şey değil. Hem de daha kullanışlı, daha estetik oluyor. Programlama, nesne tabanlı programlama. Amma da E diyorum ha. Biraz kitap okusam iyi olacak. <laughs> This diyorum. This alt db, this alt db ekle. Ekle. Güzel. Ekle fonksiyonumuz vardı bizim. Üye tablomuza ekleyeceğiz arkadaşlar. Evet, üye tablomuzu ekleyeceğiz. Şöyle yapalım. Evet, virgül koyalım. Alanlar, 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 alanlar. Alanlar değişkenimiz de nereden geliyor? Parametre olarak array'den gelecek arkadaşlar. ID boş. ID'yi burada atıyoruz arkadaşlar. Kendimiz atıyoruz. Hata varsa throw, yani burada ne yaptık arkadaşlar? Ekle fonksiyonunu çalıştırıyoruz. Eğer hata varsa hata vereceğiz. Throw new exception dedik. Şöyle yapalım. Şuradan birini silelim. Ne diyelim arkadaşlar?
Güncelleme işlemi tamamlanamadı hatasını verelim. Şimdi bir deneyelim bakalım güncelleyecek mi? Güncelleyi gönderdim. Bir de neyi göndermem lazım? Şuradan kullanıcı PHP'yi de göndereyim. Bakalım güncelle fonksiyonumuz çalışırsa ana sayfamıza yönlendirecek. Diyecektim ki kullanıcıda 31'de bir hata yapmışız. Bakalım. 30 bu buranın. Evet, şurada parantez eksik. Evet, mesela Oğuzhan'ı Fatih yapayım. Fatih. Güncelledim. Evet, ana sayfaya yönlendirdi ama şurada session'ımız yayınlanmadı, flash'ımız. Orada bir hata var. Bakalım güncellemiş mi? Evet, hala Oğuzhan güncellememiş arkadaşlar. Demek ki bir yerde bir hata var. Zaten session'da yayınlanmadı. Sanırım session'ımızda bir hata oldu. Şöyle yapalım. Güncelle gelelim. Evet, şurada ne hatası yaptık? Güncelledi. Burada hata olduğuna göre güncelle fonksiyonumuz çalışmadı. Güncelle fonksiyonumuz çalışmadığına göre güncelle. Şurası çalışmadı. Şöyle ekle değil, burası güncelle olacak. Güncelle fonksiyonumuz olması lazım bizim DB klasörümüzde. Bakalım. Tamam. Tablo ID alanlar. ID'yi nereden gönderiyoruz? Tablo ID alanlar. 3 tane parametre. Bakalım hemen. Neredeydik? Evet, güncelle. Neredeyiz? Kullanıcı, güncelle, üye, alanlar. Evet, üye alanlar ID'yi göndermedik. Tamam. ID'yi de gönderelim şuradan arkadaşlar. ID'yi unuttuk. ID, güncelle, alanlar. Tamam, ID alanlar. 3 parametreyi de gönderdik. Şimdi deneyelim bakalım. Kullanıcıyı gönderelim bir daha. Gönderdik. Yenileyelim bakalım. Fatih yapayım şimdi. Güncelle diyorum. Bakalım. Evet, güncellendi ama session mesajımı vermedi. Benim ana sayfada bir session mesajı vermesi lazımdı bana. Ana sayfama bakayım. Session flash. Ha, sadece başarı yapmıştık. Şurayı başarı yapalım o zaman arkadaşlar. Evet, neredeydik? Ana sayfa değil de başarı yapalım. Evet, o zaman nereye de göndereceğiz? Güncelleyi bir daha göndereceğiz. Neyse, istersek bitirerek, neyse onu da göstereyim de şöyle. Sadece bir güncelleye basayım arkadaşlar. Session mesajı için. Bakayım. Evet, tamam. Session mesajı da tamamdır. Bu dersimiz bu kadar arkadaşlar. Siz veri tabanınızı kontrol ederseniz göreceksiniz ki değişmiş. Zaten burada Fatih yazması veri tabanımızdan ekol attığımız için bunu güncelleme işleminin başarıyla gerçekleştiğini gösteriyor. Bu dersimizde bu kadar. Bir sonraki dersimizde görüşmek